Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, söz verdiğim gibi bir kutu açılım videosu çekeceğim. E, bu sefer kitapları aldım. Normalde figürleri alacaktım ama alamadım. Onlar başka zamana. E, o zaman lafı fazla uzatmak istemiyorum zaten.
I've been away too long, way too long, but I'm home again long after I had done what I'd done.
Hemen bir açalım. Bu arada açmadan önce şu pat patları patlatmadan olmaz.
What's become of them? I thought their souls were gone.
Neyse.
Something's wrong, so I need to put an end to everyone, everyone.
Hemen başlayalım şöyle. Tamamdır. Şöyle. Tek tek iki. Evet. Şimdi geldik. Kitapların kutusu zaten bizi direkten karşıladı. Böyle bayağı iyi. Şurada bir tane ayraç var. Göstereyim. Posterleri bakalım. Bu poster de bayağı güzel duruyor. Bunu odanın köşesine asacağım. O zaman kitaplara bakalım hemen. Şöyle çıkartabilirsem. Evet. Evet. En sevdiğim kitaplardan birisi olan Kitap Havuzu'nun Derinliklerinde. Şöyle rastgele göstereyim sayfalarını. Evet. Bu birinci kitap. Bu arada sıralamayı yanlış koymuşlar. Fetch ikinci kitap. Bayağı iyi. Ee, bu ikinci kitaptı ve son olarak bu da üçüncü kitap. bir otuz beş. Normalde bir de size şunu söyleyeyim. Ben normalde bunun um, altılı setini alacaktım. Ee, nereye kadar da o da? Onun nereye kadar olduğunu pek hatırlamıyorum ama altılı setini alacaktım. Karabakal'a kadar. Ama tam alacaktık ki bir baktık tükenmiş. Yani eğer o olsaydı şu an birçoğunu inceleyebilirdik ama onlar da artık başka videonun konusu. Ben bu videoyu nedense çarşamba günü çektim ama fakat siz izlediğinizde perşembe olacak. O zaman şöyle size görüşmek üzere diyorum. Pardon, yanlış çizmişim. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere diyorum ve bir sonraki bir sonraki kutu açılımında görüşmek üzere.